Rüyada yoksulluk görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yoksulluk görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yoksulluk görmek. Yoksulluk, rüyanızda yoksulluk çektiğinizi ve beş parasız bir durumda bulunduğunuzu görmeniz, son günlerde paraca çok açıldığınıza, gelecek günlerinizde sıkıntı çekmemeniz için tasarrufa biraz yer vermenize ve daima geleceğinizi göz önünde bulundurmanıza delalet eder. 1. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.